Deniz.
Aç gözlerini önce bir merhaba yapalım.
Deniz. Merhaba.
Balede.
Nasılsın oğlum? İyi misin bir tane?
Emisi.
Bugünün sürprizini öğrenmek istiyor musun?
Sürpriz.
Sürpriz.
Yes. Yes. Yes.
Kapat gözlerini sürpriz geliyor.
Kapat gözlerini sürpriz geliyor. Nerede sürpriz getireyim ben?
Mutfak tezgahının üstünde babası koş.
Koştum.
Sürpriz geliyor. Sürpriz geliyor. Sürpriz için sayalım. Kapat gözlerini kapat. Bir, iki, üç.
Sürpriz geldi.
İşte sürpriz. Ver Deniz'e babası.
Sürpriz. Tut bakalım. Göster sürprizini Deniz.
Göster bize.
Göster sürprizini.
Ha, bu neymiş ya? İkili toy box gibi bir şey mi bu ya?
Wow, ikili toy box.
Aç bakalım.
Bu başka bir şey galiba. Cosby box bu. Bakar mısın?
Bakalım.
Ayı.
Wow. Ayı var orada evet.
Balık.
Balık evet orada da balık var. Aç hadi Deniz. Aç oğlum açamadın mı? Babası bir yardım et bir nokta.
Yardım edeyim mi?
Bir küçük bir başlangıç noktası yap Deniz'e.
Evet bak şuradan şöyle ben sana başlangıç noktasını yapayım.
Heh, artık açar Deniz babası.
Heh, buradan sonrasını açarsın. Aç, aç. Açılsın kutu.
Açılsın kutu. Ne çıkıyor içinden ya? Çok heyecanlı.
Evet bakalım ne çıkıyor. Burada cat yazıyor.
Ha, cat yazıyor.
Cat yazıyor.
Yoksa kedi mi gelecek? Ufak bir yardım daha babası.
Ufak bir yardım daha yapalım sana şöyle. Evet kutunun biri çıktı.
Aa, iki kutu varmış içinde. Bu birincisi.
Bu da ikincisi.
Mavi bir kutu.
Mavi, kırmızı. Bunu bu eline al. Bunu bu eline al. Göster bakalım. Göster anneye.
Göster bize.
Anneye göster. Wow, çok güzel.
Wow.
Çok güzel Deniz. Bak buraya da. Göster anneye.
Çok güzel.
Evet. Hadi aç bakalım kutunun içinden ne çıkacak.
Aç bakalım kutuları.
Aç bakalım. Aç aç aç. Yardım edeyim mi gene? İşte bak şuradan şöyle yardım edeyim ben sana.
Aa, ne çıktı ya? Aa, ne çıktı?
Aa bu ne?
Onu babaya ver. Onu biz kullanmıyoruz Deniz.
Evet bunu biz kullanmıyoruz. Bunun için sakız çıktı. Bunu kullan koyalım. Aa bu ne?
Ha bu ne? Bu ne? Deniz bu ne?
Aa. Böyle değişik bir poşet var içinde oyuncaklar var. Bir de burada bir şey daha var. Aa burada da patlıcan dövmesi var.
Aa,
Papatya.
Patlıcan şeklinde dövme.
patlıcan. Onu sıramıza yapıştırırız yine.
Mene.
Evet.
Evet.
Oraya yapıştıralım.
Yapıştıralım hadi. Daha önce de sıramıza yapıştırmıştık.
Gel bakalım.
Gel. Açtı mı baba?
Oldu oldu.
Ha?
Açıldı.
Ay patlıcana bak.
Açıldı patlıcan. Yapıştıralım mı patlıcanı buraya? Nereye yapıştıralım? Göster bakalım nereye yapıştıralım? Nereye yapıştıralım Deniz? Buraya yapıştıralım mı? Yapıştırıyorum buraya.
Yapıştır babası yapıştır.
Bas. Bas elinle. Ha? Bas bas bas. Bas. Böyle yap. Böyle yap. Ha? Çok güzel. Hadi çekelim bakalım çıkacak mı? Çekelim bakalım. Kaldır bakalım. Kaldır buradan. Kaldıralım buradan çıkacak mı? Hadi.
Hadi hadi hadi.
Çek bakalım. Patlıcan.
Aa, patlıcan Deniz.
Patlıcan.
Patlıcan.
Patladı.
Evet patlıcanımıza bak.
Yes. Gel diğer kutuya da bakalım şimdi.
Gel gel diğer kutuya bakalım. Diğer kutudan önce şu neymiş buna bakalım.
Gel bakalım. Önce bunu yapmamız lazım ama.
İşte bu.
İşte burada.
Diğeri de buymuş. Bunu ne yapıyoruz biliyor musun Deniz? Yerde döndürüyoruz.
Fırıldak.
Dönder annem şurada.
Fırıldak. Getir bak burada döndüreceğiz. Bak ben sana göstereyim nasıl döndürüldüğünü.
Bak bak bak.
Bak bak.
Aa!
Wow. Çok güzel.
Sen de dönder Deniz.
Evet.
Dönder Deniz.
Şöyle döndüreceğiz. Bak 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 ben sana göstereyim.
Dönder. Oo,
Wow.
babası çok güzel döndürüyor.
Bak bunu terste döndürebiliriz istersen. Şöyle terste döndürebiliriz.
Nasıl yani?
Şöyle terste döndürebiliriz bunu.
Wow, Deniz, baban bu işte bir ustaymış.
Yaklaş annesi göz görsün arkadaşları da.
Wow.
Wow.
Çok güzel.
Diğer kutuyu da açalım mı oğlum?
Hadi diğer kutuyu açalım Deniz.
Tutu.
Bakalım diğer ikinci kutuda ne varmış ya?
Aç bakalım. Ha?
Birinci kutudan bir fırıldak bir dövme çıktı. Bir de sakız çıktı. Biz sakızı kullanmıyoruz. Ha!
Aa bunun içinden bir tane daha oyuncak çıktı bak.
Meme.
Ya dövme evet yine bir dövme ve oyuncak çıktı.
Dövme. Yapıştıralım mı dövmeyi?
Deniz onu da yapıştıralım mı?
Hadi.
Şu sakızını alalım buradan.
Hadi yapıştıralım.
Bunu nereye yapıştıralım Deniz? Bu ne dövmesiymiş? Önce onu bir göster arkadaşlarına. Evet o patlıcandı.
Gel bakalım. Patlıcan.
Bu neymiş?
Bu ne? Kaplan.
Aa, patlı.
Ne?
Kaplan dövmesi. Dur açalım bakalım şurada.
Papa mama.
Patlıcan dövmesi evet oğlum.
Evet bak.
Bak Deniz bak.
Papa nana.
Patlıcan. Bu ne?
Bu patlıcan.
Aslan.
Nereye yapıştıralım onu Deniz? Bunu nereye yapıştıralım? Buraya yapıştıralım mı? Buraya mı yapıştıralım? Nereye yapıştıralım? Buraya mı yapıştıralım?
Oraya yapıştır babası değil mi Deniz?
Şu şu.
Şuraya mı? Tamam.
Şu.
Oraya mı?
Şu.
Ama nereye karar ver?
Şu.
Şuraya yapıştıralım. Şuraya yapıştıralım.
Oraya yapıştır babası.
Tamam yapıştır. Yapıştır. Bas.
Bastır Deniz.
Bastır. Bastır. Ha. Öyle yap. Çıkar şimdi. Çıkar. Ha. Yaklaş annesi görsün arkadaşlar. Wow, aslan.
Wow. Deniz. Aslan nasıl ses çıkarıyor Deniz?
Gel diğer kutunun içindeki oyuncağa da bakalım.
Gel diğer oyuncağımıza bakalım gel. İşte burada.
Bak.
A.
Ağaç.
Aç evet göster arkadaşlarına Deniz.
Ağacı göster arkadaşlarına Deniz. Bak buraya göster.
Bak göster bana.
Vay, burası da dönüyor bak. Arkadaşlar bakın. Bak burası dönüyor. 5 eksi 3 eşittir 2.
Göremiyorum ki.
Göremiyorsun. Evet 5 eksi 3 eşittir 2.
Evet. Wow.
Çevirelim bakalım. 4 eksi 3 eşittir 1.
Oo.
Çevirelim. 9 eksi 7 eşittir 2.
Wow.
Vay içinde bilmeceler var.
Deniz.
Evet bu çöpü.
Deniz matematikli ağaçmış.
Aa, bravo aç. Bay bay.
Baba.
Hoşçakalın.
Baba.
Bir de.